Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.